Merhaba sevgili reyting aşıkları. 7 Kasım 2025 Cuma günü reyting sonuçlarıyla karşınızdayım. Bugün gerçekten bomba gibi gelişmeler var arkadaşlar. Bir taraftan 10 barajını aşan dizi var, diğer taraftan final yapan yapımlar. Kızılcık Şerbeti ile Arka Sokaklar arasında nefes kesen yarış yaşandı. Hemen başlayalım bakalım kim ne yapmış? 5. sırada 1.12 reytingle Aşk ve Gözyaşı var. Final bölümüyle veda eden dizi maalesef beklentilerin altında kaldı ve kendilerini ebediyete uğurladık arkadaşlar. 4. sırada 2.08 reytingle Ben Onun Annesiyim geliyor. 3. bölümüne rağmen hala alt sıralarda mücadele veriyor ama vazgeçmiyorlar. 3. sırada 5.78 reytingle Arka Sokaklar var. Kral dizi kıl payı bir sıra geri düştü ama hala güçlü durumda. Bu hafta şanssızmış. İkinci sırada 5.81 reytingle Kızılcık Şerbeti. Şerbo bu hafta burun ucuyla ikinciliğe yükseldi. Tam gaz devam arkadaşlar. Ve lider 10.46 reytingle Taşacak Bu Deniz. Sonunda 10 reyting barajını aşarak gerçekten taştı, ilgi çekici senaryosuyla izleyicileri ekrana kilitliyor. İşte bu haftaki reyting sonuçları böyleydi arkadaşlar. Taşacak Bu Deniz'in 10 barajını aşması gerçekten çok heyecan vericiydi. Yarın cumartesi günü reyting sonuçlarıyla yine buradayız. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda hangi diziyi tutuyorsunuz yazın bakalım. Görüşürüz, hoşça kalın.